Merhabalar, ben Serap Özöktem. Sizleri Dev TV'de Serap'la Kahve Molası programımızda sevgiyle selamlıyorum. Bugün sadece bir kahve molası değil, aynı zamanda durup düşünmeye geldik. Sürdürülebilir kalkınmada kültürel mirasımıza sahip çıkan, ancak ne eğitimde ne iş hayatında yer almayan, yüreklerinde koskoca dünyayı taşıyan genç kadınlarla birlikteyiz. Sürdürülebilir kalkınma sadece ekonomiyle değil, insanla, kültürle ve özellikle kadınla mümkün. Ve kahvemizi alıyoruz, sohbetimize başlıyoruz. Sürdürülebilir Kalkınmada Kültürel Mirasa Sahip Çıkan Genç Kadınlar Projesi, Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınmada Kadın Derneği'nin İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından ilk alınan, ilk kabul edilen projesi. Evet, bugün Nurtaç Saim, Şeyma Bozkurt ve Tutku Altun'la birlikteyiz. Ve kahvemizden bir yudum öncelikle alalım. Evet Nurtaç, projeden nasıl haberdar oldun?
Projeden gelen maille haberdar oldum öncelikle. İşte Konak bize mail attı. Diğer arkadaşlarıma da aynı şekilde. Orada sürdürülebilir kalkınma ile alakalı projenin bilgileri vardı. Web sitesine girip inceledim. Baktım benimle uyumlu. Yani sanat konusunda, diğer hikaye anlatıcılığı, metin yazımı konusunda kendimle çok alakalı buldum. Çok severek takip edebileceğimi düşündüm. Başvurdum. Sağ olsun kabul ettiler.
Evet, Şeyma ve Tutku siz de mi aynı yöntemle haberdar oldunuz projeden?
Bana SMS olarak geldi mesaj. İçeriğine baktığımda benle birçok mesajı birlikte taşıyan kadınların olacağını düşündüm. Ve beni heyecanlandırdı. İş aradığım bir dönemdeydi. İçeriğinin ilgi alanlarımı oluşturduğunu düşündüğüm için projeye katılmaya karar verdim. Ve sonunda da mutlu bir şekilde bitirdim.
Evet, Tutkucuğum.
Bana mail olarak geldi. İlk okuduğumda gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü birçok şeyi çok ilgim vardı. Sanat tarihi, metin yazarlığı, dijital fotoğrafçılık. O yüzden de maili görür görmez 5 dakika içinde sanırım hemen başvuru yaptım. Şu anda buradayız.
Peki bu genç arkadaşlarla birbirinizi tanıyor muydunuz daha önceden?
Hayır, tanımıyordum.
Hayır, tanımıyorduk.
Şimdi nasıl bir grup oldunuz?
Şu an çok iyiyiz yani.
Şimdi gayet iyiyiz.
Çok.
Yani aynı yollardan geçmişiz. Hepimiz iş arıyoruz. Hepimizin sevdiği noktalar ortak. Yani sanat seviyoruz, müzik seviyoruz. Bir sürü ortak anksiyetelerimiz var diyelim. <laughs> Bizi birleştirdi sanki yani 40 yıldır tanışıyor gibi hissediyoruz şu anda.
<laughs> Çok güzel. Bu bile projenin olumlu hedeflerinden bir tanesi, birbirinizi tanımış olmak, ortak hedeflerde, ortak yaşanmışlıklar belki. Hep birlikte yollarınız açık olsun. Peki bu süreçte eğitimler aldınız, atölye çalışmaları oldu. Bunlarda en çok sizi heyecanlandıran, en mutlu eden çalışma hangisiydi, hangileriydi? Eğitim miydi, atölye miydi? Ya da eğitimde hangisiydi, atölyede hangisiydi? Senden başlayalım Nurtaç.
Benim için hikaye anlatımı dersi çok başkaydı. Çünkü diğer konularda bir noktada olduğumu hissediyordum. Sosyal medya üretimi vesaire. Kendimi iyi hissediyordum yani o konularda. Ama hikaye anlatımı dersinde ve sanat tarihi özellikle bilmediğim çok şey öğrendim. Videodaki ses kaydım vesaire tamamen oradaki eğitimlere borçluyum. Atölye çalışmaları, hikaye anlatımı dersindeki bir atölye çalışmasında özgeçmişlerimizden bahsettik. Bence bizi birbirimize bağlayan en önemli an, ilk an oydu. Çünkü orada bütün hayatımızı anlattık. Birbirimizi orada tanıdık yani aslında. Ondan önce tanımıyorduk bence.
Daha önce kendini ifade etme imkanı bulmuş muydun? Bunları anlatabileceğin bir ortam olmuş muydu?
Yok, olmamıştı daha önce.
İlk kez.
Evet. İlk kezdi.
Güzel bir şey kendini anlatmak.
Evet, o gün de çok heyecanlanmıştık ama baktım ki herkes benim gibi, herkesin bir problemi var. Herkes zor zamanlardan geçmiş. O zaman işte bir yakınlık hissediyorsunuz karşınızdakine karşı.
Tabii unutmayın ki biz de zor zamanlardan geçtik. Böyle ilerlemedi hiç. Biz de aynı yerlerden geçtik. Ama şimdi buradayız. Sizler de aynı zorlukları çekip sizler de başarıyla mutlaka hayatınıza devam edeceksiniz. Evet Şeyma'cığım sen.
İlk hafta aldığımız sanat tarihi dersi, daha sonra metin yazarlığı ve hikaye anlatıcılığı. Bu üç eğitim benim aslında ilkokuldan beri hep iç içe olduğum, çok sevdiğim konulardı. Ve eğitimlerimi alınca da üstüne çok mutlu olarak gidip geliyordum. Ama son haftalarda aldığımız dijital fotoğrafçılık derslerine hiç ilgim olsa bile bir eğitimim yoktu. Ve bunlar beni çok heyecanlandırdı aslında. Yapabilir miyim, nasıl yapacağım, hiçbir şey bilmiyorum gibi hissediyordum. Ama hocalarımız çok iyi anlattılar. Sera Hoca ve Faruk Hoca ve Nilay Hocamız. Videomu yaparken de gerçekten orada öğrendiklerimi kullandım ben. Bu yüzden de orada gerçekten bir şey kazandığımı hissettim. Nur'un söylediği gibi de hikaye anlatıcı dersinde orada kendimizi o kadar rahat hissettik ki gerçek hayatta tanıdığımız ailemizden ya da yakın arkadaşlarımızla bile açamadığımız bazı konuları orada yeni kazandığımız arkadaşlarımıza açtık. Bu da çok kıymetliydi.
Hikaye anlatıcılığı dersini hangi hocadan, kimden almıştınız?
Ayşegül Hoca'dan.
Ayşegül Doğrucan.
Ayşegül Hocam. Evet.
Evet hatırladım. Evet.
Benim için de dersler çok eğlenceli geçti. Yani hiçbir dersi, yani her dersi çok keyifle izledim.
En başta metin yazımı dersinde biraz zorlanmıştım. Benim de görsel kısmında daha kolaydı benim için. Metin yazımında biraz challenge gibi bir şey oldu aslında. Metin yazmak, haber metni yazmak ama çok güzeldi. Oradan çok şey öğrendim. Atölyelerde fotoğrafçılık atölyesi çok güzeldi, çok keyifliydi. Aynı zamanda hikaye anlatımı hepimiz için ayrı bir yeri var o dersin. Özellikle anlattığımız otobiyografi günü çok keyifliydi gerçekten. Çok mutluyum hepsi için.
Sanat tarihi derslerinizi Canan Hoca'dan aldınız.
Canan Hoca.
Canan Hoca'dan aldınız. Fotoğrafçılığı Serap
<laughs> Sera Hoca'dan aldım.
Serap Hoca'dan.
Hoca'dan. Hikaye anlatımı ve bir şey daha vardı sanıyorum.
Metin yazımı Huriye Hoca'dan,
Metin Huriye Toker Hoca. Evet, evet. Başka eğitimler bu kadardı.
Nilay Hoca'dan
Nilay
bir de Nilay
aldık.
Hoca.
Hoca'dan da aldık.
Bir de Faruk Hoca'dan aldık.
Ha, Faruk Hoca'dan ne almıştınız?
Ondan da dijital içerik.
Onun da dijital içerik, evet.
Dijital eğitim. Evet, hepsine de o zaman buradan teşekkür edelim katkılarından dolayı. Hem de keyifli geçmiş, yüzünüzden görüyorum. Peki bu eğitimler ve atölye çalışmalarından sonra dijital videolar hazırlayacaktınız. Konularınızı nasıl seçtiniz? Nuri, yine senden başlayalım.
İnsanoğlu neden unutulmaz olmak ister? Hiç düşündünüz mü? Burası Agora. Şimdilerde sessiz ama hafızası gürültülü bir meydan. Tarihi milattan önce 4. yüzyıla kadar dayanıyor. Çarşı ve pazar da buradaydı, ilk suçlular da. Yukarısı adaletin simgesi, altı ise sosyalleşmenin ilk izleri. Zamanda yolculuk yapmanınsa ilk adresi. Etrafı sütunlarla çevrili, 3 katlı bir yapı olarak inşa edildi. Kamu binaları, sütunları, galerileri, anıtları, çeşmeleri ve hepsinin eşsiz mimarisi. Her bir taşı tarihe tanıklık etti. Bugün içerisinde saklı İzmir'in görkemli geçmişi. Binlerce yıllık tarihi duvarlarında saklı. Gemi figürüyle İzmir'in denizcilikle olan güçlü bağına, gladyatör çizimiyle dönemin eğlencesine, Asya'nın birincileri Efesliler cümlesiyle de tarihin en eski rekabetine tanıklık ediyoruz. İlk ticaretlerini buraya kazıdılar, ilk zaferlerini buraya yazdılar. Neden mi? Unutulmaz olmak istediler. 2000 yıl önce onlar kazıdı, 2000 yıl sonra biz şahit olduk. Bugün o izler geçmişle aramızdaki en güçlü bağlardan biri. Artık biz yazıyoruz, biz çiziyoruz. Dijitalleşen dünyada yetenekli kadınlar olarak dönemin minimalist duvar çizimlerini günümüze, evlerimize dijital sanat olarak taşıyoruz. Onlar taşlara kazıdı hatıralarını, biz ekranlara. Ama özümüz aynı, iz bırakmak. Çünkü ölüm karşısında kalıcılığın tek yolu hatırlanmaktır. Bu insanın varoluşunu anlamlı kılma çabasıdır.
İzmir'in geçmişteki mirasını devraldık, geleceğe taşıyoruz. Hatırlanmak ve unutulmamak için. Canan Hoca'nın ilk haftalarda bir atölye çalışması vardı. Orada Agora öğren yerine götürdü bizi. Daha önce gitmemiştim ama gidenler arasından da çok bu bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Benim konum alt kattaki grafitilerle alakalıydı.
Hı hı.
2000 yıl önce oraya resim yapmış antik zamanda insanlar. Onu görünce yani uzaktan gördük ama çok şaşırmıştım yani nasıl 2000 yıldır orada duruyor. Uzaktan çok etkilenmiştim o an. Sonra dedim benim konum bu olmalı. Canan Hoca sayesinde öğrendim ben o kendi konumu o zaman seçtim yani. İlk gördüğümde etkilenmiştim.
Harika. İlk başlarda mı? Hemen o zaman sen eğitimlerden sonraki atölye çalışmalarında mı, geziler sırasında mı karar verdin?
Ben yol planımı, şimdi konu dijital olduğu için ben yapay zeka ile çok konuşup projemi tasarlamaya çalıştım.
Hı hı.
Belli bir noktaya kadar gelmiştim. Sadece konumu seçmek kalmıştı. Atölye çalışmasından sonra karar verdim ama net olarak.
Evet. Harika. Şeyma sen?
Hey! Bugün İzmir'i modern görüntüsüne kavuşturan Pagos'tayız. Bu yolculukta beni takip et. Hazırsan başlıyoruz.
Burası Büyük İskender'in gördüğü bir rüya üzerine kurulan şehir. Rivayete göre İskender bir ağacın gölgesinde dinlenirken rüyasında bu tepeyi görür ve komutanlarına buraya bir kent kurmasını emreder ve şehrin tarihi başlar. Siz de burada bir ağacın gölgesinde oturup gözlerinizi kapatın, kuş seslerini dinleyin, rüzgarın teninize dokunuşunu hissedin. Bu kadim yerin büyüsüne kapılmamak mümkün değil. İçeri doğru ilerlediğinizde karşınıza çıkan surlar sizi tarih boyunca bir yolculuğa çıkarır. Bu taşlar Helenistik dönemin başlangıcından Roma İmparatorluğu'na, oradan Selçuklu ve Osmanlı'ya kadar uzanan pek çok medeniyetin izlerini taşır. Batı ve güneyde hala ayakta duran kuleler ve kalıntılar binlerce yılın izini bizlere gösterir. Kale içinde yer alan sarnıç ve mescit bir zamanlar burada bir yaşamın olduğunu kanıtlar niteliktedir. Roma dönemine ait su kemerleriyle sur duvarlarının temelleri Helenistik döneme aittir. Kilise olarak inşa edilen yapı Türk İslam etkisinde mescide çevrilmiştir. Çok kültürlülüğü gözler önüne serildiği kalede adeta her taş başka bir medeniyetin dokusunu taşıyor.
Yalnızca tarihiyle değil, insanıyla da yaşayan bir yerdir Kadifekale. Yıllardır hem yerli hem yabancı turistlerin uğrak noktası olan bu semt, aynı zamanda kadın emeğinin görünür olduğu bir pazara da ev sahipliği yapar. Kilim dokuyan, iğne oyası işleyen, tandır ekmeği yapan kadınlar burada yıllardır ürettiklerini sergilerler. Ancak Kadifekale son yıllarda yalnızlaştırılmış bir harabeye dönmekte. Şehir merkezine yakın oluşu nedeniyle yoğun iç göç almış, zamanla gecekondu yapılarının çoğalması ve heyelan riski sebebiyle birçok yapı tahliye edilmiştir. Nikah dairesi, banka ve postane gibi yapılar kaldırılmış, insanların olanakları kısıtlanmıştır. Eskiden çocukların oyunlar oynadığı, ailelerin piknik yaptığı, içinde gazinoların ve çay bahçelerinin bulunduğu o hareketli günler yerini sessizliğe bırakmıştır. İzmir'i ayaklarımızın altına seren manzarası eşliğinde anılara dalmamak ise mümkün değildir. Yine de Kadifekale tamamen terk edilmiş değildir. Hala anılarından kopamayan insanlar gelir, burada piknik yapar, çocuklar oyun oynar, az da olsa turistler bu yorgun kaleye uğrar. Şu anda olduğu gibi. Burada bulunan insanlardan birkaç kelimeyle kaleyi tanımlamalarını istedik.
Garibanlık, ulaşım zor. Yaşamak kolay bir yer.
Anılar, manzara, kültür.
Manzara, doğa, tarih.
Ulaşım, doğa, tarih.
Ve tarihin birleştiği yer Kadifekale. Kalede hayat var.
Binlerce yıldır medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan Kadifekale yeni inşasını ve yeni ziyaretçilerini bekliyor. Belki de şimdi bu tarihi mekanı yeniden canlandırma ve ışıltılı günlerine kavuşturma sırası bizdedir.
Ben de Canan Hoca ile ilk Agora dersimizde aslında Pagos'u yapmaya karar vermiştim. Ben meslek olarak sosyoloğum biliyorsunuz.
Evet.
Ve ben Pagos'ta doğdum aslında. Ve sosyolog olarak da dedim ki doğduğum yeri yapmalıyım. Çünkü şu an merkeze yakın topluma uzak olarak ben nitelendiriyorum. Neden bu kadar yakınken merkeze tanınmıyor? Neden şu an bir harabe şeklinde? Ve bunu nasıl yapabilirim diye düşündüğümde dedim ki her zaman en iyi bildiğin yoldan yap. Konuşmayı çok seviyorum. Metin yazımında da biraz kendimi iyi hissediyorum. O yüzden benim videom da aslında daha çok anlatım şeklinde ilerledi. Ben de böyle karar verdim aslında. Yani hem içinde olduğum bir şey olmasını istedim. Hem de Pagos'u gerçekten tanıtmak istedim. Belki de bundan sonra daha çok ilgilenilir ve geliştirebileceğimizi düşündüm.
Evet. Evet Tutkucuğum, senin de özel, önemli bir İzmir için değerli bir şeydi.
19. yüzyılın Bornova'sında Levanten hayatının en yoğun yaşandığı Peci ailesine ait olan bir köşk. Fernand Peci. Köşke adım attığım anda doğayla uyumun ve rafine zevklerin dışa vurumuna tanık oluyorum. Bayatal Sanat'ın ev sahipliğini yaptığı bu göz kamaştıran köşkte yapılan sergilerle İzmir'in tarihsel belleği canlanıyor.
Sergiyi sanki eski bir Levanten ailenin evine misafirliğe gitmişsiniz gibi onların eşyaları arasında dolaşarak keşfediyorsunuz. Kültürel mirasın canlılığı, Levantenlerin İzmir'e bıraktığı birlikte yaşam tecrübesiyle korunmaya devam ediyor. Bugün İzmir'in sosyal dokusunun Levantenlerin sanata, toplumsal hayata ve hoşgörüye dayalı yaşam biçimiyle de bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Köşk artık bir aileye ait olmasa da koca bir şehrin ortak belleği. Bu da kültürel mirasın hem korunarak hem de yaşatılarak kalıcı olabileceğini çok net bir şekilde gösteriyor. İkinci durağımız Uzun Ev olarak da bilinen Şarnat Köşkü. 19. yüzyılda İtalyan Zipsi ailesinin inşa ettiği bu köşk sadece bir yapı değil. Levantenlerin İzmir'e bıraktığı izlerin ticaret ve sosyal yapıyla harmanlanmış bir yaşam kültürüne sahip. Bahçe ve evi birbirine bağlayan geçişten yürümek sanki zamanda yolculuk yapmak gibi. Geçişin sonunda da baharı müjdeleyen ağaçlarla karşılaşmak Levantenlerin ne kadar da huzurlu bir yaşamı benimsediğini gösteriyor. Şehrin sosyal hafızasının önemli bir parçası olan köşk günümüzde otel olarak hizmet veriyor. Bugün bu bahçede yürürken sadece estetik bakış açısını değil, İzmir'in bir zamanlar iç içe yaşamış farklı kültürlere ait seslerini de hissediyorum sanki. Doğa ile insan arasında kurulan o bağ hala canlılığını koruyor. Levantenlerin İzmir'de bıraktığı iz mimari bellekle sınırlı değil. Şehirle bütünleşen değerlerinde ve estetik anlayışlarında saklı. Fernand Peci ve Çarnat Köşkleri bu mirasın yaşayan tanıkları olarak İzmir'in kültürel kimliğine hala ilham veriyor. Bu yolculuğa eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Benim için video fikri 2 yıl öncesine dayanıyor aslında.
Öyle mi?
Evet, 2023'te bir sergiye gitmiştim ve oradaki sergiyle büyülenmiştim. Bir Levanten Köşkü'ne gidip hem oradaki sergiyi ziyaret etmek ve köşkün o kadar güzel bir yapıda olduğunu farkına varmak beni çok etkilemişti. Sanırım derslerin ilk sanat tarihi zamanı ilk başında karar vermiştim Levantenler olacağına. Gerçekten Levantenlerin hayatını ve Levanten köşklerini, yaşam şekillerini çok seviyorum. Aynı zamanda kendi işlerinde poliglot olmaları da çok hoşuma gidiyor. Ben aynı zamanda çevirmenim. O yüzden de büyük bir ilgim var. Hemen dedim bu konu olmalı ve bu konu üzerinden ilerlemeliyim.
Çok enteresan olmuş. Hem 2 yıl önce karar verip sonra önüne böyle bir proje ile bunu hayata geçirmek bence gerçekten çok heyecan verici. Bu arada tabii Uluslararası Sürdürülebilir Kalkınmada Kadın Derneği'ne de teşekkür edelim. Çünkü onların size kazandırdığı bir proje oldu. Hepsine de selam olsun buradan.
Peki bundan sonra kültürel mirası hayata geçirebilmek için ya da bu konuda çalışmalarınız yine devam edecek mi? Algınız bu yönde hareket edecek mi? O konuda düşünceniz nedir Nurcuğum?
Yolda yürürken aslında birçok kültürel mirasla karşılaşıyoruz hepimiz. Yani
Yani algılar biraz daha açıldı diye düşünüyorum. Doğru mu?
evet, yani yolda yere bakarak yürüyoruz bence.
Hı hı.
Biraz kafamızı böyle kaldırıp aa burada şu han varmış, şurada başka bir şey varmış diye bakmayı öğrendim açıkçası. Bana bu anlamda çok şey kattı. Kendimden katabildiğim kadar şey katıp videolara da devam etmek istiyorum kendi kişisel hesabımdan. Bu şekilde düşünüyorum.
Çok güzel, çok güzel. Evet Şeyma.
Can Hoca ile özellikle yaptığımız gezilerimizde yıllardır önünden geçtiğimiz, sürekli girdiğimiz Kemeraltı'nda bile ne kadar bilmediğimiz, ne kadar aslında geçtiğimiz ama tarihini bilmediğimiz hanlarımızı gördük.
Doğru.
Ben aslında sürdürülebilirliğin sürdürülebilirliğini söylemek istiyorum. Bunu da bence eğitim kademelerinden başlatmak istiyorum. Yani biz bir şey yapıyorsak mesela ilkokullarda geziler düzenliyoruz, müzeye gidiyoruz. Evet, çocuklar müzeleri görüyor. Ama Kemeraltı'ndaki hanları da görmeli, oranın tarihini bilmeli. Ya da dediğimiz gibi plastik kullanımını azaltmaya yönelik çocuklara, yani okula mesela termosla gitmeyi öğretmeliyiz. Bunu yani küçük yaşlara somut olarak başlatabiliriz. Daha sonra o soyut bilince kavuşturabiliriz bence çocukları ve bu çocukluktan başlanan şeyler ileride alışkanlığa dönmesi daha çok kolay aslında.
Evet.
Böyle düşünüyorum.
Yani bu projeyle daha sonra da ileride hayatına bir bebek, bir çocuğun olduğu zaman da umuyorum ki sen bunları yapacaksın. Termos vereceksin, plastik şişede kullandırmayacaksın diye algıladım. Güzel tabii, bunlar çok önemli şeyler. Hepimizin algısı bu konuda evrimleşti açıkçası. Tutkucuğum, sen bu konuda ne düşünürsün?
Kesinlikle kültürel mirasın daha fazla abartılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani birazcık soyut kalıyor. Daha böyle somutlaştırılması, daha görünür hale gelmesi için bu gibi projelerle desteklenmesi gerekiyor kesinlikle. Sosyal medyada birazı görünür ama yani kimin önünde düşüyor, kimin önüne düşmüyor ya da ilgilenen insanlar görüyor bunu. Herkesin önüne düşmesi gerekiyor. Yani artık bir şeylerin daha görünür hale gelmesi gerekiyor kültürel miras açısından. Arkadaşlarım da dediği gibi hanlar, birçok yapı, hepsi böyle birazcık böyle arkada kalmış gibi. Biz böyle sadece önünden geçiyormuşuz gibi hissediyorum ama bu projeyle zaten farkındalıklıydık başlamadan önce de. Ve projeyle, derslerle aynı zamanda bu kapanışın getirdiği sorumlulukla daha iyi hale geldik. Yani daha farkındalıklı olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. Evet. Aynı şey için şu andan itibaren hepimiz için ve mutlaka izleyenlerimiz için de böyledir. Kültürel mirasımızı biraz daha görebilmek için Yüreğimizi, gözümüzü açacağız ama yüreğimizi de açmamız gerektiğini düşünüyorum. Peki arkadaşlar, üçünüz de eğitim hayatından sonra iş hayatına girememiş NEET grubu diye adlandırılan arkadaşlarsınız. Peki bunun için bugünden sonra ne söyleyebiliriz bu ekranlardan? NEET grubundan çıkmak için, yani bu grubu inşallah bu grup olmasın ve bütün gençlerimiz, genç kadınlarımız anında iş bulabilsin. Daha görünür olabilmeleri için arkadaşlara bu ekrandan söyleyeceğiniz şeyler var mı?
Ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Bizim gençler için en büyük problem iş bulamamak ama daha büyük problem şu ki biz bu konuyu düşünerek çok fazla canımızı sıkıyoruz. Bazen depresyona giriyoruz, anksiyetemiz tutuyor. Ama şunu unutmamak lazım. İş bulmak değil, mutlu olmak önemli. Kendinizi nerede tanıtabiliyorsanız oraya yönelin. Neyi başarabiliyorsanız, neyi başarabileceğinizi düşünüyorsanız orada çalışmalar yapın. Önce mutlu olmayı hedefleyin. Bence iş bulmaktan, kariyer yapmaktan, her şeyden daha önemlisi bu. Ben bunu düşünüyorum.
Evet. Güzel ama bu konuda hemen bir anne olarak bir şey söylemek istiyorum. Gençlerimiz iş ararken ve bu süreçte siz yalnız değilsiniz. Çünkü sizinle birlikte bunu düşünen, sizin için üzülen, sizin için sevilen aileleriniz var yanında. Ben de bir anneyim ve ben de bu süreçlerden geçtim çocuklarımla ilgili. Siz yalnız üzülmediniz, onlar da üzüldü ama Allah hepinizin yolunu açık etsin. Umuyorum en kısa zamanda bu süreçten çıkarsınız. Şeyma'cığım, sen bu konuda bir şey söylemek ister misin?
Yani NEET grubu olarak şunu söyleyebilirim. Evet, mezun oluyoruz. İş arama sürecine hemen başlıyoruz. Ya da kafamızda şöyle bir şey oluyor. Yüksek lisans mı yapsak yoksa devlet sınavlarına mı hazırlansak? Ya da hepsini aynı anda deniyoruz. Bir yol alamıyoruz, bir sonuç alamıyoruz. Bence bizim biraz da büyüklerimize de iş düşüyor bu konuda. Bizi kucaklamalarını ya da biraz daha ön ayak olmaları. Mesela bizde usta çırak ilişkisi çok önemlidir aslında bizim kültürümüzde. Biz buna şimdi stajyer diyoruz. Bize bu yönde özellikle yeni mezun olan arkadaşlarımıza da daha ılımlı yaklaşmalarını ben davet ediyorum <laughs> diyebilirim. Çünkü ben yeni mezun olduğumda tecrüben yok denildiği şeklinde işe alınmamıştım. Şu anda da hani yaşın büyüdü ya da biz sana bu iş sana biraz küçük gelir, hani sana yakışmaz diyorlar. O zaman biz bir arada kalıyoruz aslında. Bu aslında biz genç kadınlar için böyle, ben erkekler için de aynı şeyi düşünüyorum. Onların sorumlulukları da toplumun beklentilerine daha başka oluyor ve okuduğumuz alanlar dışında bizi başka mesleklere yönlendiriliyoruz. Aslında bunu yapmak zorunda değiliz. Hepimiz bir eğitim aldık ve onun şeklinde biz liyakatli bir şekilde yerleştirilmek istiyoruz.
Gerçekten psikolojik olarak bizi etkileyen bir sorun. Sadece bizi değil, çevremizi, ailemizi de etkiliyor.
Evet.
Günlük yaşantımızı etkiliyor. Bence bu sorunu hep birlikte küçük ya da orta kademeden herkesin bir araya gelip çözmesini, kurullar oluşmasını diliyorum.
Evet. Evet. Tutkucuğum sen bu konuda.
Ben iki arkadaşıma sonsuz katılmakla birlikte bazı değişikliklerin olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle daha mezun olmadan üniversitede hangi bölüm olursa olsun her yıl bir staj imkanı sağlanmalı, gönüllü ya da zorunlu. Yani mutlaka okul tarafından bir staj zorunluluğu olmalı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten staj yaptığımızda hangi alanda yaparsak yapalım neyi yapıp iyi yapıp neyi iyi yapamadığımızı görmüş oluyoruz bence. Ve bir taraftan da şöyle bir güzellik oldu. Şirketler artık mezun sistemi oluşturdular. Böyle mezun yetiştirme programı gibi bir şey.
Hı hı.
Deneyimli, deneyimsiz aramadan direkt bünyesini alıp staj şeklinde başlatıp sonra bu daha benim 2019'da falan ben bunu görmüyordum.
Güzel.
Şu anda olması çok güzel.
Hı hı.
Son 2 yıldır. Bunun artmasını isterim gerçekten. Çok iyi olur. Aynı zamanda gerçekten de arkadaşların hangi alanda ilgi sahibi olduklarını öğrenip ona göre kendi içinde eğitim almaları, ona göre kendini geliştirmeleri olabilir. Sertifika almak olabilir. Ama tabii ki bunlar da bir ara kadar lazım oluyor. Dediğim gibi arkadaşlarıma katılıyorum. Staj ve mezun yetiştirme programı bence mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ve az önce bütün bu program boyunca konuştuğumuz bu projeyi gibi derneklerin projelerine katılmak hem sizin network ağınızı genişletir hem görünür olmanızı sağlar. Bu konuda da bunları takip etmenizi ben öneririm açıkçası. Evet, herhalde yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Peki Nurtaç'cığım, bugünkü bu programımızda kendinle ilgili ne söylemek istersin? Seni nasıl hatırlasın Dev TV izleyicileri? Sen çünkü hazırladığın dijital videoda bir şey yazmıştın, onu ben hiç unutmuyorum. Şimdi merakla bekliyorum ne söyleyeceksin.
Unutamadığınız cümle neydi?
Unutamadığım cümle iz bırakmak, hatırlanmak ve unutulmamak.
Evet, iz bırakmak üstüne bir video yaptım. Oradaki amaç, yani 2000 yıl önce insanlar duvarlara bir şeyler yapmış, iz bırakmış. Ama bu halen daha mümkün. Yani şunu söylemek istiyorum. İnternette yazacağınız, paylaşacağınız bütün videolar, metinler aslında gelecek nesiller için de bir kültürel miras. Onlar bırakmış ama biz de halen daha bırakmaya devam edebiliriz. Bunun bilincinde yaşayarak gelecek nesillere biz de miraslar bırakabiliriz.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şeyma'cığım.
Ben de şunu söylemek istiyorum. Özellikle NEET grubu olarak adlandırdığımız arkadaşlarıma. Hiçbir şekilde insanların hevesinizi kırmasına izin vermeyin.
Net.
Bundan gerçekten yani Ne yaparsanız yapın sizin içinize siniyorsa sonunda yanlış da olabilir, bir olumsuz sonuç da alabilirsiniz ama hiç değilse onu ben istediğim için ve ben istediğim için bunu böyle yaptım.
Denemedim demezsin bir de.
Belki 2 gün sonra ya da 2 yıl sonra ondan pişman olabilirsiniz, yapmasaydım diyebilirsiniz ama o an onu istediniz ve kimsenin hevesinizi kırmasına bu yüzden izin vermeyin.
Evet, doğru söylüyorsun. Teşekkürler. Evet Tutkucuğum.
Ben de kesinlikle belirsizlikle barışmaları gerektiğini söyleyebilirim. Bu gerçekten benim için çok öğretici bir şey oldu. Projeye başlamadan önce hep böyle kafamda tabii ki bir takım endişeler ve belirsizlikler vardı. Nasıl olacak, yol nasıl ilerleyecek ama şu an o başvuruya tıklamasaydım hem bu kadar güzel insanla tanışamayacaktım hem de bu kadar güzel eğitim alıp böyle bir platformda yer almayacaktım.
Ne güzel.
Ne olursa olsun o belirsizlikle barışmak bence insanı besleyen bir şey. Çünkü hayat hep belirsiz, hiçbir şey belirli değil. Kontrol edebildiklerimiz sınırlı. O yüzden birazcık akışına bırakmak ve bir kez bir şey daha söylemem gerekirse bence hiçbir şeyin yaşı yok. Yaşlara da çok fazla takılmamamız gerektiğini düşünüyorum. Ona takılmadığımızda bir şekilde yol ilerleyecek diye düşünüyorum.
Harika, çok doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri Dev TV ekranlarından seslenmek istiyordum. Ve bana hep teklif ediliyordu. Ama bugün benim ilk programım ve ilk programımda sizlerle birlikte oldum. Umuyorum hem bana sizler hem ben sizlere uğurlu geliriz. Yollarınız açık olsun. Çok teşekkür ederim benimle bu programa katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs>
Yollarınız açık olsun.
Teşekkür.
Evet, bir başka programda kahvemizle birlikte sohbetimize devam edeceğiz. Abone olmayı ve izlemeyi lütfen unutmayın.